Beni hafif çekebilirsin, yüzüm kapalı.
Şimdi araba nasıl hareket ettirilir? Sıfırdan bunu öğreteceğiz.
Kaldırılır.
Arabayı çalıştırıyoruz. El frenini indiriyoruz. Vitesi 1'e atmadan önce ayak debriyaja geliyor. Debriyaja tam basılı olduğundan emin olduktan sonra vitesi 1'e alıyoruz. Ayağımız gazda. Yarım debriyaja getiriyoruz. Araba titriyor ve gaza basıyoruz. Sonra araba kalktıktan sonra 2'ye atıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle git, geniş dön.
Olur mu yapayım?
Evet, tekrar 1'e aldık. Buradan geniş bir dönüş alacağız. Aynı yola girelim. Aynalara her zaman dikkat ediyoruz. Sinyalleri unutmuyoruz. Şu an dörtlüler açık. Yokuşları biraz daha hızlı çıkmaya çalışın. Şurada sağda dur. Tekrar bir kaldırma işlemi yapalım. Nasıl yapıldığını anlatmak ister misin?
Burası geri yokuş.
Tamam olsun, el freni çek. Şimdi sen anlat. Nasıl yapıyorduk?
Şu an
Normal kaldırma işlemini.
kaldırma işlemini yaparken biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü şu an hafif yokuştayız. Ayağımı frenden çektiğimde araba geri geri gidiyor bu yüzden. Şu an öncelikle el freni kalkık olduğu için debriyaja basıp vitesi 1'e takıyorum. Ayağım frende aynı zamanda geri gitmemek için el frenini indiriyorum. Ayağımı yarım debriyaja getiriyorum. Araba titrediği zaman gaz veriyorum.
Evet, bu yokuş kalkış oluyor. Ve araba kalkar kalkmaz ikiye atmak gerekiyor.